Şimdi ben muhtemelen soruların hepsini unutacağım. Belki de başarının sırlarından biri de budur. Anda kalmayı becerebilmek bence çok başarılı bir olay. Şimdi tabii kendi yaklaşımımla yürümek durumundayım. Bu arada daha önce söylediğin diğerleri, cam tavan ve benzeri, hepsi o kadar birbirine girift ki bence. Bir yerde birleşiyorlar onlar. Ama kendi bakış açımda önce şunu söylemek isterim. Başarının tanımına belki bir gözden geçirmemiz gerek. Başarı bence çok kişiye özel bir tanım. Keyifli ve huzurlu hayat süren herkesin başarılı olduğunu iddia ediyorum. Ve belki beni de teşekkür ederim naçizane başarılı diye tanımlıyorsanız eğer, altındaki sırrın bu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü önce kendi hazzımı, kendi tamamlanmışlığımı ve ihtiyaçlarımı merkeze aldığımda, önceliğim olarak aldığımda çok başarılı bir hayat sürdüğüme ben de ikna oluyorum doğrusu. Bunun dışında anladığımız anlamda bir başarım var mı? Çok görece tartışılır. Çünkü başarının karşılığında beklediğimiz şey dışsal onaysa ya da belki bir mülk edinmekse, yani şahane arabalar ve evlerse, bu noktada çok başarılı olduğum söylenemez. Çünkü bunlara dayanan ya da bunlar üzerine yapılanan bir hayatım yok. Ama dediğim gibi içsel tatminle alakalı bir şeyse başarılı bir hayatım var. Başarılı kadın ya da erkek olmanın da üstüne çıkmayı aslında güzel gönlüm temenni eder. Çünkü cinsiyetlerin de üstünde görüyorum yine aynı şekilde başarılı bir hayatı yaşamayı. Ama madem ki kadın diyoruz, çünkü bu topraklarda özellikle kadının belki de bu tanıma ihtiyacı var. Ki bir başka videomuzda dişil ve eril enerjiyi konuşurken belki burayı da deşeceğiz. Ama dediğim gibi bu kadının biraz daha kendi varlığını ispat etmekle ilgili ben de varım, ben de alan kaplamak istiyorum, benim de sesimi duyun deme isteminden dolayı bu başarı adı altındaki arayışlara ihtiyaç duyuyoruz diye düşünüyorum. Aslında olağanlıkla akmayı başarsak ve kendimizi gerçekleştirsek, dediğim gibi zaten başarının kendisi de budur. Sen benim enerjimi hep çok sevdiğini söylersin. Teşekkür ediyorum bunun için tekrar. Bu enerjinin kaynağı da buradan geliyor. İnsanın yaptığı şeyden mutmain olması önemli. Benim hayat yoluma bakarsak, hani özelde konuk olduğum için hadi hadi ben üzerinden konuşalım.
Bütün bu tanımlama temelinin üzerinde. Tabii ki benim de oraya gelip de evet ama ben kimime sorgulamakla başladı diyebiliriz bu başarı hikayesi. <clears throat> Çünkü hep başkaları için yaşadığımı fark ettim. Bunu da bilimum yorgunluklarla fark ettim tabii zaman içinde. Aa, bu benim 40 senemi aldı bu arada. <laughs> Az değil. Ama işte deli gönül istiyor ki yeni nesil burada daha erken uyansın. Gerçekten ben ne istiyorum? Buraya bakmak çok kıymetli. Gerçekten ben ne istiyorum? Annem babam benimle ilgili ne istiyor değil. Böyle yaptığımda toplum beni onaylayacak mı? Komşular beni sevecek mi? Alkışlanacak mıyım? Değerli olduğum bana hatırlatılacak mı? Gibi bu dış beslemelerle bağımızı kesip samimiyetle ve sükunetle merkezde kalıp ben ne istiyorum ve bu hayatın, şu akışına kapılıp gittiğim hayatın ben neresindeyim dememiz gerekiyor. Eğer buradan yeni nesle bir faydamız olacaksa, umut ediyorum ki binlerce binlerce gence ulaşma şansımız olsun. Olacaksa eğer sır budur diyebilirim. Bir dönüp lütfen kendinize bakın. Ben gerçekten ne istiyorum? Bugün bir önceki bir sohbetimizde bir dostla şunu andık ve oradaki bir hatırlamayı sizlerle paylaşmak isterim. Her birimiz bir şifacıyız aslında. Her birimiz. Şifacılık zannedildiği gibi uzaktan sana şimdi bilmem ne göndereceğim ve sen şahane hissedeceksin falan, hiç böyle bir şey değil. Hepimizin şifacılığı bireysel yeteneklerimizin keşfinden geçiyor. Ben iyi bir iletişimci oldum her daim. Ve fakat iyi iletişimci olduğumu fark etmem kendimi dinlemekle ortaya çıktı. Ve iyi iletişimin yolunun sadece şahane Türkçe konuşmaktan geçmediğinin, benim o iletişimi aktarmakla ilgili o esnada kendim olmamla çok ilgili olduğunu fark ettim. Belki de benim başarım buradan geçti. Bir başarıysa dediğim gibi. Neydi bu? Ben çok kendim gibi akmak zorundaydım. Bir formal tablom yoktu, bir şablonum yoktu. Ben ne zaman ne kadar kendim gibi olmayı becerebildiysem o kadar işte tırnak içinde bu andığımız hale, başarılı hale dönüştüğümü fark ettim. Bu benim yeteneğimdi. İyi yazarım, güzel okurum, güzel de aktarırım. Ama bu aktarıcılıkta kendi dilimi bulmam benim şifacılık enerjimi de aktive eden şey oldu. Neden bunu söylüyorum? Her birimiz şifacıyız'a dönersek eğer. Gönlüm ister ki kendinize şöyle bir bakın ve deyin ki evet ben şu alanda kendim bildim bileli iyiyim. Harika yemek yapıyor olabilirsiniz. Bu bir yetenektir. Bir kere biz çok kendimizi azımsıyoruz ya. Buraları biraz bırakmamız lazım. Yaptığımız şeylerin değerliliğini önce kendimizin takdir etmesi lazım.
Dışarıdan beklediğimiz her onay bizi aslında fark etmeden küçülten ve bir alana hapseden halleri yaratıyor. Ve o kadar farkında değiliz ki zaman içinde bu özdeğersizlik, öz sevgisizlik, en kötüsü de öz şefkatsizliğe götürüyor bizi. Halbuki başarı anlamını yüklediğimiz şeyleri, çıtayı biraz düşürsek, dediğim gibi harika yemek yapıyorum, ben yemek yapmakta iyiyim. Lüksünü bile kendimize tanımıyoruz. Buraları tanısak aslında çok daha eğlenceli, içinde neşe barındıran hayatlara sahip olmamız kolaylaşacak. Ama bize başarı öyle bir pompalanmış ki hani dağları devirdim diyorsun ama yani çok da dağ denemez diyor birileri, hani o bir tepeydi falan hani. Buraları geçmemiz lazım. O yüzden de büyük anlamlar yüklemeyi bırakıp özde, samimiyetle ben şu alanda iyiyim deyip kendimizi sevmekle başkasına gösterdiğimiz ilgi, sevgi ve şefkatin hadi en öldüreyim size bir güzellik yapayım dörtte birini kendimize sunmakla başlarsak eğer über başarılı hayatlar sürmemiz mümkündür. Çünkü içinde neşe ve kolaylık barındıracak böylesi.
Parvati.
Buyurunuz.
İsim nereden geldi?
Parvati. Parvati benim üstadımın, dadamın bana taktığı isim. Dada abi demektir. Dada Hiranmayananda, buradan kendisini sevgiyle anayım ve sevgili yardımcısı mı diyeyim, sağ kolu diyeyim, Kalyani'yi buradan sevgiyle anayım. Onlar benim üstadım. Yoga eğitmenlik eğitimim esnasında orada işler Kızılderililer gibi işliyor. Bu aşramda ben yoga eğitmenlik eğitimini aldım. Ananda Marga Derneği'nde. Ve orada eğitiminiz bittikten sonra tıpkı Kızılderililer gibi sizin yeteneğiniz ya da işte fıtratınız doğrultusunda bir isim verilir. Eğitim bittikten sonra işte isimler verildi. Bana sıra geldi. Parvati denildi. Orada bir ritüel yapılıyor tabii. Şimdi oralara girmeyeyim. Oralar biraz daha böyle hani ki bize ait bilgiler ama bir kulağa okunmalar falan var o isimlerde. Neyse. Anlamlarını söylüyor üstad. İşte birininki ikinci kez dünyaya gelen, yeniden doğan falan. O güzel. Benimkinin ismini, anlamı söyleniyordu ve dedi ki üstad, dağların kralının kızı, Shiva'nın karısı dedi. Ben de tabii büyük bir sükunetle aldım, kabul ettim. Ama çok tatmin olmadım. Minnoş egom orada devreye girdi. Dedim ki ya o ne güzel yeniden doğmuş işte, hani ben de hani beklerdim ki işte cennete düşen ilk pıtırcık tanesi bir şey, hani böyle bir derin bir şey beklerdim. Çok tatmin olmadım. Onun karısı, onun kızı falan, iyi güzel.
Aradan biraz zaman geçti. Ben o arada bir lavaboya gittim geldim. Buralar önemli. Çok Türk tipi bir hikaye <laughs> bu akış. Çünkü hani bir şey var ya, Laz'ın aklı <laughs> malum yerde. Bu onun gibi bir hikaye. Lavaboya gittim geldim ama lavaboda aklıma şu geldi. Benim bu enkarnasyonda ailemin bana verdiği isim Fatma. Ve dikkat et, Fatma Hazreti Muhammed'in kızı, Hazreti Ali'nin eşi. Ben de böyle bir bağdaşma oldu ve dedim ki ya acaba ben bu hayatımda hep birilerinin karısı, birilerinin kızı mı olacağım? Yani benim böyle bir eril enerjinin arkasında kalma, bir erkeğin şemsiyesi altında olma gibi bir varlık modelim mi var? Yani buradaki manayı okuma ya düştüm. Ve çıkınca bunu dadama sordum. Dedim ki dadacığım böyle bir bağdaştırma yaptım. Hani Fatma ve Parvati çok kutsal karakterlerin karısı ve kızı. Dedi ki bana sen hiç anlamadın. Öyle değil. Parvati Shiva'yı Shiva yapandır. Nasıl? Parvati bir bilge kadındı ve Shiva ona erişebilmek için, ona sahip olabilmek için diyelim tırnak içinde ya da onunla birlikte olmak için daha denk böyle söyleyelim. Çok bilge olmak zorundaydı ve dolayısıyla bu çabaya girdi. Orada ne oluyor? Kadın orada ona aslında yol açan, vesile olan oluyor. Bunu o kadar sevdim ki itiraf edeyim, o zamana kadar çok da bayılmadığım Fatma ismini bile sevdim. Yani buradan aslında bir bakış açısı daha çıkıyor. Hepimize bu dünyada, bu enkarnasyonda verilen isimler aslında hiçbir şekilde tesadüf barındırmıyor. Dolayısıyla belki isimlerimize biraz buradan da bakmayı hatırlayabiliriz. Bu hikayenin böyle de bir tatlı tarafı olduğu için genelde eğitimlerde de ilk önce Parvati kimdir, nereden geldi, nedir açıklamayı seviyorum. Buna da vesile olduğunuz için teşekkür ederim. Bence bunu hani eril dişilde de konuşacağız ama şu bir gerçek. Kadının bir hali var, doğası var. O doğadan, ona merkez diyelim, o merkezden çok çıkmayan, çıksa da çıkıyoruz ve olağanlıkla, çıksa da oraya dönmeyi hatırlayan kadın. Özellikle kadın diye sorduğunuz için kimlik üzerinden açıklama yapıyorum. Çünkü başarının tanımı en başta söylediğim yerde bence, benim bakış açımda. Ama öyle diyelim o halde. O doğaya, o merkeze dönmeyi kolaylıkla ve çabuklukla hatırlayan kadın başarılı kadındır. Orada çok çıkıntılar yoktur ya. Biraz kadın su gibi de olmalı. Ama tabii ki mücadele, hayatın içinde mücadele gerektiren alanlar olduğunda da orada da o birey olduğunu hatırlayıp ayakları üzerinde durması gerekliliğini yeterince hatırlayıp o mücadeleden de geri durmayan. Hani Bizim şahane bir dişil kudretimiz var bir kere. Dolayısıyla o kudreti doğru zamanda, doğru kuvvette hatırlayıp uygulayan kadın başarılı kadındır. Ama yine ısrarla hatırlatacağım, öz. Öz çok önemli çünkü içimizin bildiği bir şey var. Orayı hatırlamak için biraz alan açmak gerekiyor. Bu arada lütfen söylememe müsaade edin. Şahane eğitimler yapıyoruz. Buraları hatırlamakla ilgileniyoruz. İlgilenmek zorundayız. Çünkü hiçbir şey bize böyle bir altın tepside sunulup da hadi o zaman biraz da burada ve böyle bir hap yok. O bir film, o Matrix var ya hani kırmızı mı mavi mi filan, onu içtin şimdi şahane bir alan açıldı. O bir film. Bunun için çaba gerekiyor. Bizim çünkü cüz'i bir irademiz var. O iradenin sınırlarıyla biraz şahsen ilgilenmemiz gerekiyor. Bende bazı yetenekler var. Ben değerli olduğumu biliyorum. Bu alanları nasıl kuvvetlendiririm diye. Çünkü çok unikiz tabii. Hepimizin o alanları başka başka. Oralara dönüp bakmak ve o alanları biraz kurcalayıp onların üzerine çabalamak gerekiyor. Teşekkür ederim. Biz merkezimiz Yalova'da Zirve Eğitim Kulübü'ndeyiz. Burası çok keyifli bir alan. Burada gerçekten herkesin birbirini çok önemsediği ve sevdiği, gerçekten olabildiğince doğallıkla işleyen bir atmosfer yaratıldı. Sen çok iyi biliyorsun Ebru'cum. Burası cidden insanı yükselten bir alan. Hiçbir şey olmasa bir kahve içmeye buyurun gelin dediğimiz ama zaten iki sohbetimizin belini kırarken bir şekilde içinde anda büyümeyi seçtiğimiz için sohbetlerimizin de keyifle aktığı bir alan. Biz zirvedeyiz. Bunun dışında ben Parvati Fatma Genç, zaten kayıtlara geçecektir. Bir şekilde sosyal mecralardan ulaşılabilir. YouTube'da kanalım var. Söylememde mahsur var mı?
Yok hocam, ne demek?
Bip koyalım. <laughs> YouTube'da da Parvati adıyla bir kanalım var.
Olur mu? Altta tabii ki.
Çok aktif tutmuyorum. Yine dostların arzusuyla açtığım meditasyonlar ve okumalar olan bir kanal. Ben teşekkür ederim.
Başarılı kadınların
Sevgide kalın. Çok sevin kendinizi. Çok.
hashtaglerimizi unutmuyoruz. Kadının adı var diyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyorum ben de sana canım benim. <laughs> Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.